Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız. Sahneye 10 dakika kaldı. Seyirciler içeri almaya başladılar. İzleyiciler içeri almaya başladılar. Türkiye'den bir müzik grubu yanımızda Finlandiya'da. Onlar birazdan çalacak, biz dinleyeceğiz. Finlandiya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkürler.
Kendinizi tanıtır mısınız? Sizin grubu tanıtır mısınız?
Ben öncelikle Finlandiya'da olmaktan dolayı çok mutluyuz hepimiz. Daha önceki gelişlerim de olmuştu ama bir konser için, böyle bir etkinlik için ilk kez geliyoruz. Ben Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Biz bugün Üç Ayak grubu olarak buradayız. Aynı zamanda da Hüseyin Turan konseri var. Ona da eşlik edeceğiz. Üç Ayak'la ilgili size şöyle kısaca bir bilgi vermek isterim. Aslında size doğru konuşsam daha doğru olur.
Tabii tabii, sorun değil. Aynen. Evet.
Bu Üç Ayak grubu aslında benim 40 yıllık dostlarım, şu an kurduğumuz.
Evet.
Yani biz aslında tamamen meditatif bir proje yapıyoruz. Hani müziğin çünkü meditatif yanı da var. O meditatif yanını pas geçmemek gerekiyor.
Evet. Tabii.
Sadece eğlence değil de işin ruh tarafı da var.
Tabii.
Bizim Üç Ayak projesinin yola çıkışı bu şekilde oldu. Hani müziğin meditatif yanını göstermek oldu.
Evet. Bu üç ayak denince sadece bu diğer kültürlerde bunu biraz daha açar mısınız üç ayak?
Evet, üç ayak derken aslında üç ayak bizim halk müziğinde, yani folklorumuzda çok kullanılan hem dans olarak hem kültürel olarak kullanılan bir şey.
Evet.
Bir de biliyorsunuz üç ayak hani yani bir üç ayağın üstünde ancak durabilirsiniz.
Durabilir. Evet, dengeyi sağlar.
Ayaklardan birini kaldırırsanız yıkılırsınız.
Evet.
Biz de bu anlamda birbirimize oldukça büyük 40 yıldır desteğiz. Ama köklerden aldığımız bu güçle ve o geleneği yaşatma arzumuzla tabii ki çok farklı kültürlere sahibiz dünya genelinde.
Evet.
Farklı kültürlerden de bir sürü örnekler seslendirmeye gayret ediyoruz.
Finlandiya'yı nasıl buldunuz?
Finlandiya harika. Biraz soğuk ama mevsimsel olarak bu çok normal bir şey.
Burada yaşayan Türkler olarak bizim en büyük sıkıntımız biz sanatçı getiremiyoruz. Kültür etkinlikleri pek düzenleyemiyoruz. Coğrafi konumumuzdan dolayı. Burayı nasıl buldunuz? Donanımı nasıl buldunuz? Sahneyi nasıl buldunuz? Buraya gelmek isteyen sanatçılara ne öneriyorsunuz?
Şimdi öncelikle burası tabii çok kuzeyde kalan, Avrupa kadar şanslı olmayan bir coğrafya.
Evet.
Çünkü Avrupa'da hani ülkeler hep birbirlerine yakın, daha çok bir trafik var.
Tabii.
Sanatçıların oralarda yer almaları daha kolay oluyor. Ama Finlandiya'ya herkese gelin diyorum ben. Mutlaka gelmelisiniz. Bu kültürü tanımalısınız. Bir de burada yaşayan insanların bizim kendi bu öz kültürümüze, Anadolu'nun kadim ezgileri dedik projenin ismine de.
Evet.
Bizim o kadim ezgilerimizi tekrar hatırlamak, yaşatmak ve aktarmak gibi bir misyonumuz, görevimiz var. Bunları da sizlerle paylaşmaktan dolayı burada çok mutluyuz. Herkesi buraya kesinlikle davet ediyorum. Mutlaka gelmeliler ve buradaki insanlarımıza bu kültürü ve ülkenin yaşayanlarına, Finli dostlarımıza da bu kültürümüzü anlatmak, aktarmak bizim en büyük isteğimiz, görevimiz. Bundan sonra da bu bir başlangıç. Sonrasında devam edeceğiz.
Tekrar bekleriz Finlandiya. Evet, evet, muhakkak.
Burada başka kültürel etkinlikler de planlıyoruz. Önümüzdeki süreçte hep birlikte bunları yaşayacağız.
Biz de sizi hiç bekletmeden, çünkü sahne hazır.
Evet, oraya geçeceğiz.
Seyirciler içeri girmiş, son 5 dakika kalmış. Size başarılı konserler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Röportaj için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Keyifli sahneler hepimize. Size iyi eğlenceler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Finlandiya mafyasını sahneye alalım lütfen.
Alkışlarınız bu kadar mı bu? Değerli. Bu arada gösterdikleri özveri için de ben kendilerini alkışlıyorum. Şimdi yine hepinizin çok iyi bildiği bir türküyü seslendireceğiz.
Bir cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp yar ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. İlahi olmayan yardan ayıran oy. Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy.
Kula gölge ise Allah'a ayan oy. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Bir sultan abdalım gülüm dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy. İster isen dünya malın vermişler oy. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 gelsene canım.
Evet, alkışlarınızla kendilerini kulise veya yerinize davet edeyim. Buyurun. Çok teşekkür ederiz. Bu kadar az alkışa inmiyorlarmış.
Heyecanlı mıyız?
Heyecan olmadan olmaz bu iş. Onun için önce heyecan lazım.
Bir çift bülbül geldi kondu çimene, başı yeşil ayakları kırmızı. Bal akıyor lisanından lebine, al yanaklar elma gibi kırmızı, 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 kırmızı. Al yanaklar elma gibi. Kırmızı. Benim yarim hem sultandır hem handır. Malım yoksa tatlı canım kurbandır. İnci değil, sedef değil, mercandır. Ak kolunda kol bağısı kırmızı, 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 kırmızı. Ak kolunda kol bağısı kırmızı, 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 kırmızı.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi? Hazır mıyız hep beraber? Aman desinler, şeker yesinler. Son, 1, 3. Aman ben yandım. Aman. Aman desinler, desinler, şeker yesinler. Üç kız bir oğlan yanmış desinler. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım. Ankara'nın tren yolu gahı eğri, gahı doğru. Canım benim, Anadolu gideyim mi senden gayrı? Performans 3, 4. Aman ben ya. Ellerin memleketinde eğlendim gayrı. Aman desinler desinler şeker yesinler. Üç kız bir oğlan aldım yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. Harikasınız vallahi. Evet, şimdi bir aşk şarkısıyla devam edelim. Ama beraber yine söylüyoruz. Ah Leyar diyoruz. Haydi bakalım. Sana olan duygular bir bilebilsem, anlatabilsem, belki severdim. İçimdeki hasreti bir duyabilsem, anlayabilsem, belki benimdir. Sana sevdiğim diyemem, yalan Vallahi yalan, inan ki yalan. Sen kara sevdamsın benim, hasretin tüter içimde yanan. Ah. Bir parçacık canım kaldı. Ah yar yar, yine başımda sevdan. Ah yar yar, geceler kara zindan. Ah le yar yar, bir parçacık canım kaldı, onu da sen al.